Rafting yapmaya gidiyoruz. Ayder'e belki çıkarız, belki çıkmayız, bilmiyorum.
Kızgın azgın suların içerisinde rafting yapacağız.
Üf. Ya bizi. Ayder Yaylası'na doğru çıkacağız. Hem de bir yol yaparız. Yolları da güzeldir büyük ihtimalle. Bizi neler bekliyor bakalım. Hadi gidelim. Haydi çıkalım bakalım. Bakın alan şu şekildeydi. Şurada zipline var. Buradan da minibüslerle alıyorlar. Şu karşı yoldan yukarı doğru gidiyoruz. beş kilometre öteye çıkıyorsunuz. Ve buranın gerisinde bir yere kadar geliyorsunuz. Buralar su olduğu için rafting yapmaya uygun alanlar değil. Ardeşen'deydik. Derebey rafting'deydik. Hem kamp alanı hem rafting, zipline falan filan tarzı etkinlikler var işte. Şöyle burası komple dere kenarı işte. Buradan beş kilometre yukarı çıkarıyor, çıkarıyorlar. Botlarla rehber eşliğinde aşağı kadar iniyorsunuz ve çok çok eğlenceli bir aktiviteydi. Benim için eğlenceliydi yani. Ben nasıl gülüyor? <laughs> Şöyle kenara çekilelim de burası gidiş geliş olduğu için biraz arabalar aceleci. Hadi hep beraber Karadeniz'in bu güzel yollarına, güzel manzaralarına karşı Ayder'e doğru çıkalım. Yürüyün bakayım, devam edin bakayım. Ya. Öf. Oh, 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 oh. Ne güzel, ne güzel. Bakın mesela şu anda Ayder'e tırmanıyoruz. Rakım yükseliyor ama motorun çekişinde bir şey yok. Güzel gidiyor yani. Yok. Yani kardeşim yüz almışsın canavar gibi P C X'i altına. Bas lan basıyorsun. Nereye basayım? yüz onluk motorla nereye basayım? Aa yetmiş basıyor. Ayder'e tırmanıyor yetmişe. Daha ne olsun? Tamam. Üzülme oğlum, üzülme. Biz de onu biz de onu virajda geçeceğiz. Tamam, üzülme, üzülme, tamam. <laughs> Çıkışı bu kadar böyle sıkıcı ya. altmışta falan çıkıyorsun. Bunun bir de geri dönüşü var. Bu virajları böyle serbest serbest inmek var bir de. Sen benim altımdaki motordan niye haberin yokmuş gibi davranıyorsun? Yani bu, bir şey diyeceğim.
Viraj, viraj yapayım.
Tamam viraj yapıyorsun da dönüşte viraj yap. Bu yaylaya altmışın üstüne çıkamayacağını bilmiyorsun. Bak şu anda yetmiş basıyor. Birazdan altmışa düşecek. Basıyorsun seksen doksan, kaçıyorsun gidiyorsun kardeşim. Ben burada dereye uçsam ne olacak? <laughs> Hadi ben, hadi ben dereye uçtum. Hadi beni ayılar kaçırdı. <laughs> Yani bunlar olmayacak şeyler değil yani bak. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geç şunu. Hadi geç şunu. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Buranın rakımı biraz etkiliyor ama. Karasar'a çıktığımız zaman öyle bir şey yaşamadım yani. Vay dayıma bak.
Aynen. Baksana şu anda kaça düştüm. elliye düşüyorum. kırka düşüyorum. Ne? Ben şu anda hala da düşüyorum yani. Gel abi gel, sen geç. Biz basamıyoruz, sen geç böyle. Tamam, ben de yavaş yavaş yükseliyorum da. Ha. Rakım yükseldikçe benim kulaklarım tıkanmaya başladı. Sanırım jetlag oluyorum. <laughs> Telefon da çekmeyi. Tamam. Kaçkar Dağları Milli Park'a giriş. Ha Kaçkar'da ha? elli elli. Motosiklet elli. Evet, yaylaya yaylaya tırman tırman şu anda neredeyse otuza düştük. Yani hızımız neredeyse otuza düşüyor. Ne yapalım? Yavaş yavaş gideceğiz. Of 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 of. Tam kartpostallık görüntüler yani. Geç geç geç. Geç, ben bu güzel manzarayı izlerim. Ben beklerim. Su galiba ya. Aynen. Şu anda aşağıdaki dereye bağlanan sular. Hep kaynak suları. Abi işte burada yaşıyor olsak buraları tamamen keşfederiz. Su akıyor. Evet. Gel acık. Ne güzel kurt köpeği lan. <laughs> Baksana. Tam tepeden hala su akıyor. İşte bu aşağıdaki dereleri besleyen yerler bunlar işte. Buralar. Yükseklerden akan sular. Bak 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 bak. Ne güzel ya, ne güzel ya. Vallahi. Çok iyi. Şuradaki evler de efsane. Hep ahşap. Crosslar buralara böyle çıkacaksın işte. Bravo, bravo. Bak nasıl gelmişler, nasıl gelmişler. Oy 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 oy. <laughs> Yani biz de böyle bunlarla çıkıyoruz ama idare ediyoruz ama asıl bunlarla çıkılır işte. Crosslarla çıkacaksın. Buraları böyle tırmanacaksın. Sese bak, sese bak. Öf.
He? Nereye böyle hocam?
Ha?
Nereden geldi o, nereye gitti?
İstanbul'dan geldim.
Geri mi döneceksin?
Yok, buralarda dolaşacağım. Buradan geri döneceğim işte. beş altı gündür yoldayım işte.
Beş altı gündür bundan mı yoldasın?
He.
Sana helal olsun.
Bunlarla hep gidiyoruz lan.
Yani crossları görünce dedim buranın motoru bunlar dedim ya. Yani buradan öteye yukarı
Biz de yukarı gideceğiz ya.
ne ne var yani?
Burada Usar yaylası var.
Huser Yaylası. Ha.
Bu tarafa gideceğiz.
Ha böyle çıkacağız.
Bunun üstü çok güzel.
Ha tamam, o zaman oraya çıkalım.
Denizi falan var yukarıda.
Manzarası güzelse oraya çıkalım.
Ya en meşhur yer burası işte. Rusya, Bulut, Bulut Denizi diyorlar ya.
Ha var mı?
Burası.
Tamam, o zaman öyle çıkalım.
Güzel burası.
Ama bu
Görebileceğin yer.
Tamam. Kaç kilometre yolumuz var?
çıkma.
Burada gelenler bu lambaları.
Çıkar mı Muhammed bundan?
Ya gidip şeye çıktık.
Stabilize var.
Kareslere çıktı bunlar. Uzungöl'de.
Ne? Nere?
Garajlar betondur yani burası.
Hayır, yok, yok.
Bu daha mı dik?
Ya bu da oraya da çıkar. Çıkar.
Stabilize burası.
Stabilize topraktır ya.
Çamur, su, çukur falan var.
Oraya çıktıysa buraya da.
Bir çıkalım, baktık da gidemiyoruz, geri döneriz artık.
Ya gidersin bir şey yok ya.
Biz de geleceğiz ya.
Yavaş yavaş.
Neyse o zaman.
Ama biz öbür...
Sigara içelim.
Aynen, gidemezsek gidemezlerse döneriz bakalım.
Dostum bak ne yap biliyor musun sen?
Ha.
Bak buradan gidince soldan yol ayrılıyor. Oradan gitme, düz devam et.
Tamam.
Tamam mı? Beton yoldan düz devam et.
Tamam.
Soldan böyle çamur bir yol, oradan çıkma.
Çamur yol tamam. Oradan bu, bunlar zaten biraz zor çıkar.
Avustur'a doğru git. Oradan zaten tabelaları var. Rusya diye şöyle tabelalar var.
Ha tamam o zaman. Hadi eyvallah. Sağ olasın. Sağ olun. Bu motorlarla çıkamazsınız dediler ama biz çıkacağız. Bakın şurada ağaçlar bitiyor zaten. Ama sanırım bilmiyorum. Huser Yaylası. Bir Huser Yaylası yazalım bakalım. Huser. Kanka internet çekmiyor ya.
Devam edelim oğlum işte, gerek var mı internete?
Ya devam et de kaç kilometre olduğuna bakacağım yani. Ya bu böyle gerek var mı internete, gerek var mı konuma dedikten sonra yolu şaşırıyoruz ya. Az önce de Ayder burası değildir, burası değildir dedi. Ayder orasıydı. Abi yola giderken arkadaşınızı iyi seç, iyi seçin. <laughs> Bunun gibi her şeyi bilmiş, bilmiş bir arkadaş almayın kendinize. <laughs> Şimdi de yayladan atıp geri döneceğim. Yolları böyle, biraz bozuk. Ama buralara bir cross motorla gelmek şart da. Yani bir tane karavanın olacak, tamam mı? Arkasına bir tane cross motor bağlayacaksın. Geldin mi buralara? Çıkacağım, böyle yollara çıkmam mı gerekiyor? Karavanı bıraktın aşağıda, cross motorla vur yukarı gitsin. Yukarılara doğru bas gitsin yani. Bana mısın demez. Dere çamurlu akıyor ha. Dere çamurlu akıyor. Bunun anlamı ne biliyor musun? Ne? Tahmin et. Yukarılarda yağmur yağıyor. Haydi çıkalım. Daha da yukarılara. Daha da yukarılara. Ha, daha yukarılara tırmanalım. Gidelim yaylaların çimenine oturalım. Çayımızı demleyelim. Domates, salatalık, soğan yiyelim. <laughs> Bir tane de ekmeğimiz var. Oh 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 oh. Neyse Allah'tan erzağımız vardı yanımızda ya, acıktım. Böyle domates, biber, biraz peynir, bir ekmek. Buralar çok da bu motorlara uygun yollar değil. Yani hakikaten burası gelinecek yol değildi de biz geri mi dönsek acaba?
Ne yapsak ya? Mustafa, sen beni duymuyor musun ya?
Dönelim.
Bu yol gidilecek gibi değil o kadar uzun süre. Bir de kaç kilometre olduğuna bağlı. Telefon da çekmiyor.
Benzin var mı senin?
Benim benzinim var.
Tamam, biraz daha gidelim bakalım.
Tamam.
Arabadakiler ne dedi?
beş kilometre.
Gider mi?
He?
Riske atmaya değer mi?
beş kilometre dedi. Geliyor mu koku? Bilmiyorum, benim motorumdan mı geliyor? Neyse gidelim bakalım ya. Nereden gideceğiz ki biz? Korna yapıyorum, hala, hala kafayı buraya getiriyor. Buranın başka bir dönüş yolu var mı acaba ya? Biz biraz sıkıntılı bir yerden dönüyoruz ama. Yani harbiden yol baya kötü. Ulan bizdeki de nasıl bir cesarettir ya? Şu motorlarla neyin cesareti yani? Oo. Yol baya baya kötü ya. Yani bilmiyorum. Çıkmaya değer bir yayladır inşallah. Allah bilmiyorum ki ya. Motoru sıkıntıya sokar mıyız acaba? Bunun bir de geri dönüşü var. Neyse. Dur bakalım. Ya inerken biraz daha sıkıntısız ineriz de. Ama şu anda onu geçemiyoruz yani. Soruları bir dinlendirelim o zaman ya. Oo. Kanki.
Ha?
Bundan fena koku geliyordu. Geri dönelim. Ha.
Bilmiyorum.
Zorlandı ya. Hem de neyinden biliyor musun?
Ben, ben de aldım kokuyu.
Kayışından. Kayıştan geliyor koku. Sıkıntıya sokmayalım. Dağ başında kalırsak sıkıntıya düşeriz.
Dağ başında kayışın koparsa ayva yeriz.
İşte yani. Yok yok. Bu motor çıkmaz.
Senin kayış ne zaman değişmişti?
He? on altı binde.
Şu an kaç binde?
yirmi bin küsür. dört bin kilometre. yirmi bin.
Yani daha dört bin oldu.
Ya oldu da bu yol zorladı onu. Demek ki adamlar haklıymış. Buraya çıkamazmışız.
Geri dönüyoruz. Zaten dedi adamlar söyledi ya. Siz dedi bu, bu dedi motorlarla çıkamazsınız, Huser'e çıkamazsınız dedi yani. Belliydi zaten de. Neyse zaten ya daha önce de biri söyledi. Motorun dedi her yerini kırar geri getirirsiniz dedi. <laughs> Ha şimdi kayıştan bir koku ya. Kayış zorlanmaya başladı. Kayışın bir dinlenmesi lazım. Varyatör kayışı biraz zorlandı sanırım. Evet. Bak işte bu yolların bir de inişi var. İnişi de sıkıntı. Oraya gitmeye gerek yok. Kendimizi sıkıntıya sokmaya gerek yok. Şurada belki bir gölgelik alan bulursak. Hoppa. Biraz zor gibi duruyor ama. Burada da heyelan olmuş geçenlerde. Bu yolda. Ee, heyelan olmuştur. Şöyle açıktan alalım da adam gelsin. Ee, kesme adamı. Heh. Adam ırmağa gidiyor. Dur şuradan su içelim. Vallahi olmadı. Benim varyatör kayışından ses gel şeyi koku gelmeye başladı. Yani çıkmaz ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Yolda gidersin de okey öyle ses geldi.
Ya koku, koku kokmaya başladı, zorlamayayım dedim ya.
Zorlama bence biraz yollar bozuk böyle bozuk.
Yani sabit sabit hızla gittim ya sürekli onda onda onda.
Ya
Bir baktırım yola. Yola gideceğiz. Bizimki de delilik ya. Abi bu yol, bu yola bu motor gitmez arkadaş. Kanka yavaş in de dereye aşağı uçmayalım. Baksana su. Baksana, baksana şuraya. Ay bizdeki de delilik. Ulan biz nasıl çıkmışız lan bu yolu Mustafa? Abi bu yüz onluk motorla çıkarsan buraya böyle olur tabi. <laughs>
Başaramadık abi.
İnatlaşma ya. Bu motorun bu motorun bir sınırı var. O sınırı aşmayacaksın abi. Şimdi birileri çıkacak. Ben oraya çıktım. Ben o motorla şuraya çıktım, buraya çıktım falan filan diyecek de. Yani. Ha, gördünüz yolu yani. Onu geçemiyoruz. Basamıyoruz. E basamadığımız için sürekli aynı hız aynı hız demek ki bir de zorlandı. Güç alamıyor. E ne olacak? Motor zorlanacak. Bak mesela gördün mü? İki diş, iki diş benzin yedi. Normalde yemez bu kadar. Yememesi lazım. İki diş benzin yedi. Hoppa. Kontağı da kapattım. Motor aşağı kadar soğusun.
Olmadı götüreceğiz, kayışı değiştireceğiz. Bakalım inşallah daha büyük bir problem yoktur yani. Yani büyük bir problem olursa sıkıntı. Dur bakalım. En azından Dio'nun sınırlarını zorladık. Nereye kadar çıkabilir onu zorladık işte. Yani oraya büyük ihtimalle bir Forza çıkardı ama scooter tarzında motor olarak. Ama bizim motor çıkamaz. Bir Forza iki yüz elli. P C X de çok zorlamadı. Arkadaşım da yani çok zorlandığını söylemedi ama benim motor küçük olduğu için, ufak olduğu için zorladı bizi biraz. Şu motoru şunun altına koyup yıkayasım var ama. <laughs> Kanka çalışmıyor.
Konuşmuyor lan.
Ha, ciddiyim.
Lan. Harbi mi?
Çalışmıyor.
Harbi mi lan?
Ya kayış, kayış koptu büyük ihtimalle. Zorladık çünkü.
Oğlum beni ye, beni ye, beni yiyorsun lan.
Yok lan çalışmıyor, çalışmıyor oğlum, çalışmıyor ya. Çalışmıyor. Kaldık burada, rampa aşağı artık Ayder'e kadar vururuz aşağı.
Şurada bak sandalyelerde oturalım bari.
<laughs> Motoru oraya sokmaya korktum. Geri çıkaramam diye. Nasılsa buradan aşağı sallarım diye. Kim lan o? Ha.
He.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım. <laughs>
Evet.
Selamünaleyküm.
Ne oldu başkan?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Gidemedik. <laughs> O toprak yola girdik, ondan sonra kayış, kayıştan koku gelmeye başladı, geri döndüm.
Sokak yola vurdunuz mu?
Ha?
Sokak yola vurdunuz mu?
Üf. Neler neler.
Gitmediniz.
Ha?
Sıkıp gitseydiniz ha.
Düz yol var mıydı ki orada? Bulamadık.
Sokak yolda trafik olması lazım ya.
Vallahi toprak yol baya baya rampalaşmaya başladı. Baktım motordan da koku geliyor.
Hadi uğrama.
Gerek yok dedim, motoru yakarız, geri döndüm.
Bu cümleyi kendiniz.
Çıkamadınız sanki.
Çıkmadı ya. Yok. Şeyden kayış, varyatör kayışından şey geldi. Koku geldi.
İyi yap. Zorlama.
Kokmaya başladı, dedim ki hiç çıkmaz bu.
Neyse. Olamaya gerek yok. Bunlar nerede lan?
Yani. E hadi hadi gidelim. Devam et.
Peki hadi dikkat et.
Hadi Allah'a emanet. Olmadı ya, geri döndük. Hepsi bir aşağıda denk geldik ya. Hep soruyor niye geri döndünüz lan diyor. <laughs> Neyse bizim çılgınlığımız bu kadar. Bizim motorlar bu kadar dayanabildi. Yolun kenarında bir yere bıraktım. Bıraktık motoru. Şuradan şöyle bir bakalım. Şurada güzel bir yer buldum. Güzel efsane bir yer buldum bakalım. Tam kayanın üstü, dutun altı. Dut ağacı da var burada. Oh oh oh. Mis gibi mis gibi.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Gel gel. Gel, öyle bir yer buldum ki. Oy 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 oy. Ne güzel ne güzel. Nerede yoruldun orada dur. Bizim motor da dinlensin. Biz de dinlenelim. Çünkü o motorun üstüne biraz fazla gittim sanırım. Yol boyu sadece burada değil. Yol boyu da motorun üstüne biraz fazla gittim. Ondan dolayı biraz yorduk garibanı. Yazık. <laughs> Huser yaylasına çıkamadık. Başaramadık abi. Heh. Hoppa, on numara. Dur oraya koyma, telefonum var orada. Dikkat et. Şimdi yavaş yavaş Karadeniz turumuzun sonuna geliyoruz. Burası son durağımızdı. Yani gezeceğimiz son duraktı. Ayder Yaylası'na çıktık. Oradan da Huser Yaylası'na doğru çıkacaktık ki benim motorda ufak bir kayış kokusu aldım. Böyle zorlanmadan yolları da gördünüz zaten, çok böyle engebeli ve bozuk bir yoldu ve dik, dikti çok yani. Ondan dolayı onun üstüne çıkmadı mesela. Ondan dolayı şimdi geri döneceğiz. Zaten burada bitirmeyi düşünüyoruz. Son durağımız buraydı. Buraya çıkıp Huser Yaylası'na çıkıp oradan da geri dönmeyi planlıyorduk. Geri dönüş yolunda uğrayacağımız, göreceğimiz birkaç arkadaşımız var. Onlara uğrayacağız. Sonra Samsun'a kadar devam. Samsun'da bir kamp atacağız. Samsun'dan çıktıktan sonra da non-stop yolumuza devam edeceğiz hiç durmadan. Yani yarın pazartesi akşamı tekrar evde olmayı planlıyoruz. Toplamda pazartesi günü akşama doğru çıkmıştık. Pazartesi akşam da tekrar evimizde olmayı planlıyoruz. Bakalım yani bir aksilik olmazsa öyle düşünüyoruz bakalım.
Tek taraftan mı tutuyorum bunu? Hı? Kanka bu çubuk sanki bunu sağlam olmadı.
İyi dinlendi biraz, toparladı ya motor. Motor biraz dinlendi, toparladı. Haydi bakalım. Şuradan tekrar şöyle. Şöyle şurada durduk.
Hoppa, dedim ya buranın inişi güzeldir. Şu yollar bir bitsin, yol bir düzelsin. Virajlarına şöyle güzel bir dönelim ha. Ayder'in virajlarında da gazlamayalım mı? Yani şu anda beni öyle bir şey sardı ki, öyle bir stres sardı ki buradan ayrılacağım için, buradan geri döneceğim için. Çünkü geri dönüş vaktimiz geldi. Buradan Samsun'a kadar devam. Samsun'da tekrar kaldığımız yerde, kamp yaptığımız yerde bir yer vardı. Orayı biliyorsunuz zaten. Orada bir daha kamp yapıp dinlenip hem motorları da dinlendirip ondan sonra tekrar devam etmeyi düşünüyoruz. Oo, bakın yolun altı boşalmış. Buradan bir kamyon geçse al, alır götürür aşağı. Buralara dikkat etmek lazım.